Zeka, değerli takipçilerimiz, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz.
Kendim ben unuttum.
Bugün Zafer abimizin getirmiş olduğu kaç tane toplam?
on iki tane falandı.
Toplam on iki tane kuşumuz var.
Aynen.
Onların size çekiliş videosunu çekeceğiz burada. Şimdi böyle takım takım ayırayım ben size. Böyle benim az buçuk kuşçuluğuma dayanaraktan, aynı zamanda ustamın da kuşçuluğuna dayanaraktan
Nasıl yapalım biliyor musun? Nasıl?
takım takım bir takım oyun kuşu.
Bir takım kostüm, bir takım oyun kuşu.
Aynen.
Birinciye ve asa ve yedeğe olacak şekilde.
Evet, bir ve ikinci arkadaşlara göre.
As, oyun kuşu, yedek, kostüm olsun.
O ikisinin arasında sorarız yani, sen ne istiyorsun diye.
İkisi de oyun kuşu istersen olacak.
O zaman yazı tura atarım. Ben para dik gelirse benim olur hepsi.
Öncelik asın. Öncelik asın.
<laughs> Evet, öncelik öncelik alsın.
Öncelik asın olsun.
As ne derse, hangisini, hangi takımı isterse onu vereceğiz arkadaşlar.
Tamam.
Bunun da üstüne basa basa söylüyorum.
Aynen. Artı yok.
Ve aynı zamanda da bu kuşların yol ücretlerini biz karşılamayacağız. Ve yol ücretlerini siz değerli takipçilerimiz takdim edecek.
Aynen.
Evet arkadaşlar, şimdi Hüseyin abi sen şu kamerayı bir al. Benim oyun kuşçuluğuma dayanaraktan ben şurada bir takım şöyle bir oyun kuşu tabi.
Senin. Ayvayı yediler o zaman.
Ne ya, benim oynadığım, benim beslediğim kuş her türlü oynar.
Hayır, ayvayı yediler o zaman. Tamam hadi. Senin dediğin gibi.
Şuradan bir takım kostüm atayım.
Ben şuraya oturayım.
Burada eşli olan takım kostümleri bu. Şu tarafa doğru geç de şöyle daha geniş açıdan al beni.
Ben seni geniş açı şuraya çekeyim. Heh.
Şuraya geç, şuraya, şuraya. Şuraya.
Ama öyle arkandan çekiyorum seni.
Benim şey açımdan.
Bak orada mermeriler eşti.
Zaten ben de onlar gözüme çarptı. Şu bal kafa gibi olanlar kafalar sarı.
Evet. O erkekti galiba. Oo, önden göster bir de. Pire varmış hayvanlarda. Evet.
Yavaş. Dört. Dört. Bu kuş oynamaz. Kostümlük kuş bu, oynamaz.
Evet.
Bunlar böyle bir takım zaten kendiliğinden.
Hı, koy bakalım bir görelim.
Öyle bir arkadaşlar.
Onun ayağı niye topallıyor?
Değil mi? Sağlam ya, adam yiyecek ya, ona bir baksa.
Ha.
O da onun türlü.
Ha.
Aa. Yanlış mı söyledim?
Yo, dişi erkek. Bu taraftaki dişi nasıl?
Evet, bu dişi.
Bu dişi o erkek.
La kuş, kuşçuluğumu karıştırdım.
Kızgınlar. Kızgınlar. Evet. Oyun bu birinci şey.
Evet. Bir takımda.
As seçecek dedik arkadaşlar.
Hayır.
Bu as seçecek. As.
Evet.
İster bu kuşu kostüm ister, ister oyun kuşu ister.
Evet.
Evet. Şimdi bunun yanına bir takım oyun kuşu at.
Güzel olsun oyun kuşun. Değil mi?
Bilmiyorum artık.
Allah.
Evet. Erkek.
Bu kuş güzel. Az takla yapar ama güzel kaçar.
Erkek. O derece diyorsun.
Tabii.
Arkadaşlar bu kuş kime çıkarsa uçurduğu zaman söylesin. Nasıl dedi ki as takla yapar güzel kaçar dedi.
Ateş çıkartır. İstersen deneyelim, sallayayım bakalım, izleyelim.
Kuşu daha vermeden kaybettiririz.
Kuşun kanat fekleri güzel ama.
Maşallah. Tamam.
Maşallah. Yani baş kanadı biraz kısa.
Kuyruğuna da bak sen, kuyruğuna.
Şey yapalım nasıl? Bak be.
Ne yapalım?
Şey mi yapsak? Bir takım kostüm, bir takım as. Şey bir takım kostüm, bir takım oyun kuşu. Birinci talihliye asa, bir takım kostüm, bir takım e, şeyde ikinciye. Hem böylelikle çok uğraşmış olmayız. İkide bir otogara gitmek zorunda kalmayız.
Gene üç kere gitmiş olacak.
Yo, iki kere gideceğiz.
Ha.
Kalanlar da buradan sevdiğimiz gençler gelenlere verelim.
Boş ver ya.
Öyle yapalım. Güzel.
Tamam.
Koy. İlk, bu, bu göz ilk takımın şeyin olsun. As talihlinin olsun. As.
Tamam.
Beyaz erkek attık şimdi oyun kuşu. Onun yanına bir tane.
Bu kuş, bu kuş kime çıkarsa beni arasın. Özel şahsi numaramı vereceğim bak ilk defa birine. Kuşun hakkında bilgi alacağım. Merak ettim.
O.
O erkekti değil mi?
Erkek erkek. Arkadaşlar Nasuh gene beni güldürmeye başardı.
İyi kuş beyaz da gökten çıkar. Hiçbir zaman bunu unutmasınlar. Kuşun atası ikisidir. Yalana gerek yok.
Evet. O ne?
Ve benekli bir tane gök buldum orada diş.
Dişi mi?
Diş. Bu kuş ya sık takla da kaybolur. <laughs> Ya da perdahtan gözünü yer. Öyle bir kuş gibi geldi bana.
Evet, ilk takımımız, ilk talihlimize bunlar mı gidecek?
Evet. Bak kuş o kadar afilli oynuyor ki. Kanadını bile yemiş bak buradan bak.
Ha, darbelemiş.
Ben sana dedim bak bu kuş ya perdahta gider ya da aynı zamanda dedim ya da yıldız olur.
Tamam, güzel. İyi, hadi tamam.
Dur kuşu bir inceleyeyim ya. Kuşları ben ilk defa elime alıyorum ha. Hiç öyle kümes açayım da kaçar.
Tamam. Şimdi o beyaz erkeğe bunu mu layık gördün?
Beyaz erkeğe bunu layık gördüm.
Bu hayvan susamış, su yok orada.
Ha, ama burada su var ya. Suyunu içmedi.
Ama buraya geçti, yem yedi, su içiyor.
Ha.
Su yok. Bir de su ver şuraya suluğa.
Ha. Oo bak bu kuyruk sayısı da fazla.
dört.
Vallahi fazla.
on dört mü?
on iki, on üç kuyruk kuş.
on üç kuyruk. Evet, güzel.
Ha, ben sana dedim kuş dedim kalite dedim. Kuşun hası anasını satayım kuşlar da odun gibi ha, tutulmuyor ha belli.
Evet. İlk talihlimize bunlar.
Dişi.
Güzel. At.
Pikeleri de güzel. Bu kuşların altından beyaz da göklük çalışır.
Pineleri güzel. Pine. Heh.
Yine pike.
Paça. Oraya da bir su koysana elini almışken. Videoyu durdurayım ben.
Ya <laughs>
Görmesinler seni su doldurdun hadi.
ya boş.
Hadi durduracağım.
Şimdi alacağım yerine ben onları.
Tamam. Hayır öyle dursunlar. Karıştırmayalım bir daha.
Ha karıştırmayalım. Tamam.
Karıştırmayalım. Durdurayım arkadaşlar. Nasıl su doldururken.
Yalan diyorsun. <laughs>
Durdurayım arkadaşlar. Durdurdum arkadaşlar. Nasıl su doldurduğunu görmeyin. Nasıl zoruna gidiyor. Kavga ediyorlar. Ay, kavga etmeyin.
Hayvanlara kızdırıcı vereyim mi?
He?
Kızdırıcı vereyim mi?
Ver.
Ha, onu da vereyim de burada yumurtasına bir de o yumurtalarla uğraşayım.
Hadi koy şuraya.
Allah. Şşt, uzak durun. Suluklar seviyorum ya. Bunlar sistematik.
Evet. Bak şimdi beyaz işecek hemen. Evet, ilk takım bu.
Şöyle yakından çek kuşları. Ben seçtim bunları. Benim seçtiğim kuşlar oynar.
İlk takım bu arkadaşlar.
Beyazın duruşa bak. Beyaz bak ben az takla diyor. Bol sefer benden çıkar abi diyor. Beyazın fiti güzelmiş abi.
İlk takım bu arkadaşlar. Bir takım kostüm, bir takım oyun kuşu. Böyle bir takım yaptık. İlk takım bu.
Ara sokaktasın Ehran, yavaş ol.
İlk takımımız bu.
Bence burayı da hiç bozmayalım usta.
Ha?
Burası böyle güzel. Bu takım.
Burayı böyle mi yapalım?
Evet bu takım güzel bunlar. Bak zaten bunlar bu eşti. Ben videoyu izledim. Bunlar bu eş.
Tamam.
Bu zaten o şeylerin yavrusu. Kuşların yavrusu herhalde.
Ha.
Benziyor çünkü.
Dişi boşta benekli.
Ben ekledim işte şu beyaz erkeğe vururuz. Vururum.
He.
Yani bunların altından hem oyun kuşu hem kostüm.
Ama oyun kuşu dedik. Orada dişi var mı başka?
Ha, burada. Burada iki dişi, iki, üç. Ne var lan bura?
Oradan bir dişi getir, şu beyazın yanına kat bakayım.
Ve burada bir tane kuş boşta kalıyor.
Tamam kalsın, önemli değil. Dişi getir, beyazın yanına kat.
Sen mi koyacaksın yedek kuş yanına?
Ya sen dişi bul bir tane.
Ah gök buldum sana.
He?
Gök aynalı bir.
At bakayım şuraya bir. O kuş erkek mi dişi mi?
Ule. Dişi gibi kapıcıya kafa baksana.
Tamam at şuraya bakayım bir.
Dişi kuş zaten. <laughs> Abi ya. Al, bol taklalı bir dişi. He.
Hangi kuş dişi?
Bu? <laughs>
Nasıl dişi ver dişi.
Dişi yok ki amına.
<laughs> Dişi ver dişi.
Yok yok. Yok diyorum, yok yok.
Hadi orada. <laughs> O.
Hangi Arap var bir dişi? Arap mı vereyim beyaz ya?
Ara erkek. O da erkek.
Ne vereyim oradan, hepsi erkek diyorum ben sana.
Şu boz, be, boz benekli
O da erkek. Kafaya baksana bir.
şu soldaki.
Lan zaten onu getirdim ya zaten beğenmedin ya.
Getir onu bakayım.
Ya bu dişi diye getiriyorum sana.
Dişi. Erkeğe de benziyor lan kuş.
<laughs> Abi işte dişi mi erkek mi çözemedim.
İri. Evet. Erkek gibi. At bakayım şuraya bir erkeğe benziyor. Erkek.
La hayran. Bu kuş dişi ya. Kafası çok güzel bunun. Dişi dişi.
Erkek nasıl kuş?
Mavi mavi <laughs> top etsin.
Yavru kızması. Erkek çok büyük ihtimal erkek. Erkek erkek.
Mavi orada dört dişi erkek var işte. Gökbenekli. Benim getirdiğim gökbenekli aynalı dişi var.
Hangisi?
Şuradaki.
Evet. At.
Evet bak. Dişiyi buldum ben.
At şuraya. At. At bakayım şuraya.
Büyük kuşlar gibi. Abi daha bak bakayım. Oo abi bu kuş on yedi on sekiz taklayla kaçar. otuz kırk metresi var. Yana nasıl yalan sıkıyor.
Tamam o şeyi al. Perçemli tiftepeyi al oradan. Çakmaklıyı al.
Hangisi? Şu çakmak mı?
He. Tamam bu grupta böyle olsun.
Beyazın yanına bunu eşittim.
Aynen bu grupta böyle olsun. Bu grupta böyle olsun. Nasıl?
Kuşlar oyunlu mu ya? Baksana ya kuyruklarını.
He?
Oyunları mı oyunlu?
Ya oyun oyunsuz. Bu grupta iki erkek olacak nasıl? Dişi yok çünkü. İki erkek. Anladın mı? İki erkek bir takım olacak bura. Orada ne kaldı?
Ha, ama orada bunlar kaldı usta.
Ne o? Bakalım bir de oraya. Üç.
Dur e, elimi alayım da göstereyim.
Onların hepsi erkek nasıl?
Evet işte ben ne diyorum şu an. Allah.
Erkek. Şimdi bir dişi iki erkek oldu.
Arkadaşlar bu kuşlar oyunlar açık ha. Size bu arada da bunu belirteyim. Üstüne basa basa.
Ne yap biliyor musun?
Hı.
Burayı da bir, bir şey yaparız. Gelene gidene veririz artık. Tamam.
Tamam, burayı da benim çocuklara vereyim.
Tamam. İlk takım için şifreyi söyle.
Ha?
İlk takım için şifre. İlk grup.
Ora beyaz.
Ha?
Beyaz.
Arkadaşlar beyazın olduğu gruba şifremiz... Ulan oğlum ikisinde de beyaz var.
Bir şey olmaz, sen oraya beyaz ver.
Arkadaşlar ilk grubumuz bu. Gökbenekli dişi, beyaz erkek, ee, ne diyorlar bunlara?
Mermeri.
Mermeriler takım olan, çift tepe mermeri olan takım.
Çift tepe mermeri. Çift tepe değil mi onlar hepsi?
Bu dördü ilk grubumuz beyaz.
Şifresi beyaz.
Şifresi beyaz arkadaşlar.
Tamam. Buraya çevir.
Bunu bir kişiye vereceğiz.
Evet buraya bir kişi vereceğiz. Burayı da.
O zaman aynı olacak şifre.
Hayır aynı olmayacak. Sen çevir burayı.
E, aslında yedeğe de bir şifre yazıyorsun oğlum. Yedeğe de aynı şeyde çekeceğiz ya.
Ha.
Fırıldak dönecek, yedeğe gelecek. Tamam. Beyaz. Şifre beyaz arkadaşlar. İkinci grupta bu. Bir takım kostüm.
Bir takım oyun kur.
Bir takım da oyun kuşu. Ama takım değil. E, ikisi de erkek bunların. Dişi yok çünkü.
Dişi kıtlığı var arkadaşlar. Kendi kuşlarımdan da koyamam. Kusura bakmayın yani.
Evet. Ama orada bir dişi daha vardı sanki nasıl ya?
Yok ya. Baktın sen.
Evet. ikinci grup, evet, ikinci grubumuzda bu arkadaşlar. Ee, iki erkek var burada da. Bir takım var.
Dişi yok.
İki erkek bir takım. Bir takım yani iki erkek oyun kuşu, bir takım kostüm var burada da. Ee, bunu da yedek talihlimize vereceğiz. Az talihlimize burası. Yedek talihlimize burası arkadaşlar. Burada beyaz gökbenekli dişiyle eş. Burada bir takım kostüm eş. Beyaz tek erkek, gök ayna kuyruk tek erkek. İkinci talihimize de bunu vereceğiz arkadaşlar. Yarışmaya katılan arkadaşlara şimdiden başarılar. Şifremiz beyaz.
Evet. Beyaz.
Bu videonun altına katılıyorum beyaz ili yazarsanız il katılıyorum beyaz yeterli. Ee, cumartesi günü E, saat yirmi bir sıfır sıfırda çekilişi yapacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdiden kendinize çok iyi bakın. Çıkan arkadaşlara güle güle beslesin. Hayırlı uğurlu olsun. Yol ücreti çekilişi kazanan arkadaşlara ait, şimdiden belirteyim. Bana özelden ulaşın. Çekilişten sonra kazanan arkadaşlar kuşlarınızı hemen ilk otobüsle yollayayım. Kendinize çok iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şifremiz beyaz, il, şifre ve katılıyorum yazacaksınız. Teşekkürler arkadaşlar. As, tak, asa çıkacak. Şey, e, yedeğe bunlar verilecek. İki erkek, bir takım. Asada bir beyaz, bir gök eş ve bir takım kostüm. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.